Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Osman da burada yanında.
Herkese merhabalar.
Hadi abi madene inelim.
Şu meşaleleri teker teker koy da yaralım şurayı.
Şuraya bir saniye.
Eyvallah.
Keke istersen sen bir taraftan ben bir taraftan yaralım ha. Şöyle hızlı hızlı.
Olur.
F3'ü de açayım, şeydeyiz, öğrenelim. Şu anda daha ne? 75. kattayız daha dayı. Daha dağdayız ya.
Yolumuz uzun.
Daha kazıyoruz şimdi.
Eyvallah. Önümü göremiyordum oraya.
Şeyimiz de çok yok ha.
Can. Dayı bir ışık parlatsan.
Oğlum kır işte ya. Ne kadar şeysin. Bekle oğlum, beraber gidelim ya. Nedir bu?
Ha?
Bekle oğlum diyorum, beraber diyorum, gidek diyorum yani.
Vakit nakittir.
Vakit kağıt paradır. Lan geçen videoda öküz gibi konuşmuşum ya. Öküz gibi de ses çıkmış. Kıs kıs bir hal oldum lan. Mikrofon da yüzde mi kaydediyor? Kaçta kaydediyor bilmiyorum ki. Hep ben ya. Ben olmasam sen ne yapacaksın? Lan kaçtayız?
Parlak. Bir dakika, şu parlaklık nerede?
Aha.
Ha.
Daha 57'deyiz dayı. Daha normal düzeydeyiz. Lan çok indim.
Ulan ben böyle şans.
Çok indim. Oraya bir kum koy la. Allah. Tamamdır. Devam. Gülme komşuna gelir başına. Aa, maden buldun lan.
Nerede?
Allah. Maden buldun.
Yo.
Bak sen mi kazıyorsun? Ulan. Ben de bir şey zannettim. Kaç kat indik. Çok uzaklaştık. Çok. Dönüş yapalım mı dönüş?
Eve?
Yok şeye. Şöyle yan. Çok uzaklaşmayalım. Bak şöyle bak.
Bence biz buradan bir inelim aşağıya da bakalım ne çıkacak abi.
Bak dur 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 kazma dur dur. Bak çekin. Heh, tamam şöyle. Bekle sen karışma. Aha demir.
Böyle gidelim işte.
Olan bal. Olan senin balını. Bir demir bulduk. İki demir bulduk. Üç demir bulduk. Dört demir bulduk. Oo. Rahat yeter bize bunlar ya. Oo ye. Hacı çok rahat yeter bize. 5 tane mi ne buldum? 6 taneymiş. Vay Ahmet.
Senin ne yaptılar abi? Ha yan yan. Yok yok yan yan değil la. Benim demek istediğim şöyle gel. Şuradan yardırın aşağı doğru.
Genişletelim mi?
Ha, şuradan şuradan. Hani bir boşluk bırakıp böyle aşağı doğru. Hani yukarı doğru kazdığımızda eve.
Ha ha ha, anladım anladım.
Anladın? Şu anda server olarak benim bilgisayarı kullanıyoruz arkadaşlar. Çok da seksi, çok da güzel bilgisayar. Çok acayip, çok seksi bilgisayar yani. Öyle yani. Parlatayım mı?
Öyle böyle. Anlat anlat.
Daha 43'teyiz abi. Yok böyle bir şey.
Oho.
Dayı bir tane günlük yapalım kendimize. Günlüğe koordinatları yazalım. O koordinatlardan da hani kaybolursak falan.
Ben pek kaybolacağımı zannetmem ama. Yazalım yine de.
Aynen de. Yani Minecraft. Belli olmaz. Ben bir kere kaybolmuştum abi. En baştan başlamıştım medeniyetime. Sonra bayağı bir gelişince <laughs> eski yerimi buldum. Aha demir. Sus olan Rıfkı.
Yer abi.
Allah'ım benim köpek bağırıyor. Çekil abi.
Ops.
İki tane mi? Bu kadar mı yani? Senin balın iki tanelik mi? Aa varmış da.
Bir şey mi dedin?
Pardon abi, saygılar. Daha dört tanelik mi yani?
Kuzenin yazdı herhalde.
Kuzenim yazdı la.
<laughs> Boşlukları doldur da devam edelim.
Anladım. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Sus lan Rıfkı. Lan benim köpek gene bağırmaya başladı. Çok mu yaptım?
Aynen.
Lan. Bir patavatsızlıktır gidiyor abi. Dur lan. Oh yeah, oh yeah. Yalnız bir saattir kazıyoruz, bir şey bulamadık. Belki demirden başka.
Şuraya bir AKP koy.
AKP mi koyayım?
Ha. Önümü göremiyorum.
Allah'ım senin esprilerin var ya, beni benden alıyor. O kadar yani. Daha geri getirmiyor hala.
Beni benden alırsan.
Ya sus Allah aşkına sus.
<laughs>
Yemin ederim dava açacağım ya. İzleyenlerin kulaklarına fısıldayan adam. Bir sus. Hah 19'a indik lan çüş.
Aradan adam.
Oha 19'a indik. Bak 15'e iniyoruz, tamam mı? Sen sağdan ben soldan yardırink.
Kabul.
Lan gene kırdık.
Tamam. 16. Dur tamam daha inme, daha inme, daha inme. Lan bak benim köpek var ya. Evet. Şöyle sen şuradan, ben buradan. Kaz. Dur biraz ama dur. Dur. Al.
Ha, meşale ver.
Tamam.
Tamamdır.
Sen bir tane koy şimdi. Şu ortaya koyalım da. Koy abi ortaya işte bir tane. Yardırink. Kim daha fazla şey bulacak?
Kabul.
Hadi lan.
Dın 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 dın.
Karanlık oldu. Aha demir. Demir no 1. Demir no 2. 2 demir abi. Bu kadar. Ha demir no 3. Demir no 4. Lan bir elmas bu. 5. bilmem kaçıncı kattayız hala demir buluyoruz ya. Neyse. Lan dur.
İbrahim senelerden geçen ay Minecraft oynuyorum.
Evet.
Abi düz kazıyorum, tamam mı? Ben de diyorum bir şey çıkmadı.
Bir dakika abi. 2 dakika, 2 dakika AFK geliyorum.
Nerede bu? Hadi bakalım. Dın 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 dın. Yes kaz. Biz de kazarız.
Evet. İbrahim Suadiye döner. Akıt. Ben yokken bir şey yaptım mı lan?
Oho.
Sohbet muhabbet etti mi? Bak. Aha Kızıltaş.
Ay koçum. Kızıltaş da buldum.
Akıyoruz ha biliyor musun? Yalnız demir kazma lazım. Bu kızıltaşlar kalır. Yapacak bir şey yok. Elmas olmadıkça boşuna öğretmem yani. Ben sana söyleyeyim. Yalnız iki bölümdür. Pardon. Ha, iki bölümdür. AFK oluyorum. Bazı arkadaşlar soruyor AFK ne demek? Direkt söyleyelim abi. AFK after from keyboard. Yani 2 dakika geliyorum beni koru demek. Gerçi pek zombi olmadığı için.
Vallahi ben de yeni öğrendim.
Hadi lan.
Vallahi.
Sana AFK diyorsan anlamıyor muydun? Öylesine mi koruyordun?
Vallahi ben sadece kıçı kolluyordum dayı.
Ha, beni takmıyordun yani. Lan hafif hafif bitirsek mi bu madencilik işini?
Vallahi ben hiçbir şey bulamadım ha.
Ben kızıltaş buldum ama demir şeyi yoktu. <laughs> Hadi yavaş yavaş tarıma başlayalım. Öküz gibi başlayalım. Aha bir yer buldum dur.
Elimle dalacağım. Al. Şuraya da bir ışık koyduk mu? Dix. Senin şu taktikten bahsedelim mi? Şu hani etrafını kazıyorsun daha fazla geliyor.
Hangisi lan? Ha.
Daha sonra bahsederiz de neyse. Şimdi.
Akıt gelsin.
Senin sesin çok... Abi oyunun sesi galiba çok açık. İnşallah senin sesini bastırmamıştır. Şunu bir azaltalım.
Zannetmem ya.
İnşallah. Neyse. Bir şey bulamadıysan yavaş yavaş çıkalım.
Evet. Kazmamada hiçbir şey kalmadı.
Evet abi ben de topraklı bir yere kadar geldim. Burada bıraktım. Hadi yardırın. Kızıltaş var ama.
Haydi bak.
Abi buraya bir tren raymay bir şeyler döşeyelim lan.
Bekleme yapma.
Ben yorulurum çıkana kadar. Beynim uçar. Kaç dakikadır kazıyoruz la? Bir saattir kazıyoruz. Ha?
Benim aklımda bir şey var, az sonra yapacağım onu. Ama şöyle sağlam madenli bir yere gelelim de öyle.
Anladım. Lan oha çık çık bitmiyor la. Lan bana bakarak mı çıkıyor?
Ha. Artistlik yapın.
Vay. Şekilmiş. Akşam olmuş la.
Öyledir.
Çek kılıçları, çek kılıçları.
Aha tam kapının önünde şey var. Skeleton. Can var mı bu?
Skeletiriz abi.
Can var mı oğlum?
Var var var. Oha evin içinde creeper var. Lanet kesin. Kaç sen kaç.
İbo can yok İbo.
Lan bende de kalmadı. La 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 hayır.
Ulan kaçıyoruz da nereye kaçıyoruz?
Tecavüz Osman tecavüz.
İbo skeletonlar öldür tamamdır.
Gel gel gel.
Lan artık gelemem.
Git git alacak madem malzemelerini al da gel. Çok aksiyonlu bir şey oldu. Action. Çok actionlı. Aha velet. Zombinin veledi geldi. Ay bunlardan patates matates düşüyor ya biliyor musun? Ha yok velet değilmiş tabi bildiğin zombi.
Valla ben itemleri alamıyorum ha.
Ne lan? Lag mı oldu acaba?
Ha. Bilmiyorum galiba. Ha şimdi düzeldi.
Tamam gel hadi dönelim de uyuyalım. Demek ki neymiş Osman?
Neymiş abi?
Buraya sağlam bir pencere döşememiz lazım. Hadi uyu.
Dur bakayım itemleri alayım da geliyorum.
Uyu oğlum. Uyu, sabah alırız. Of. Hadi uyu. Tıp tıs tıp tıs tıp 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 tıs tıp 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 tıs. F3'ü kapatalım. Gel şunlara bir dalalım ya. Patlıcan matlıcan çıkar. Şey patates. Patlıcan nedir abi? Yaktı pezevenk beni. Bir şey çıktı mı lan?
Bana mod lazım patlıcan.
Çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı. Neyse bir havucumuz vardı Allah'tan.
Havuç aldın mı sen?
Aldım ya. Havuç düşmüştü. Aa burada duruyor. Tamam ben tarıma başlıyorum o zaman abi. Nerede fırınımız yok mu ya?
Tamam. Ben bir çöle kadar gidip kum mu getirsem?
Getir biraz ya, ondan da pencere yaparız. Renkli pencere nasıl yapılıyordu abi?
Ya o boyalarla koyuyordun. Ortaya boya, etrafa cam.
Tamam şimdi gerek yok ama turuncu cam buraya iyi gider gibime geliyor.
Yok be, görüntü kirliliği oluyor çok. O kadar da güzel değil.
İyi tamam. Tamam o zaman ben de şuraya başlıyorum o zaman. Bak hazır şey de kazdım.
Bakayım.
Kürek yok mu ya?
Ben şuradan aşağıdan biraz alıp geliyorum.
Tamam abi git takılsın. Video oyunlarının <laughs> şey olduğu 1 2 bir dakika. 1 2 3 şuraya kadar yolu var abi.
Hop.
Lan sus Allah'ın rıfkısı, yemin ediyorum pis pis dalacağım buna. 1 2 3 4. Ama yok, 4 ise 8 tane yapmamız lazım değil mi? Evet.
Abi direkt cam blok koyalım öyle. Hani bir tane koyuyorsun da 8 tane mi ne veriyor ya.